Ben Yalova'nın Ahmediye köyünde doğdum. 1972 yılında. İlkokul eğitimimi doğduğum köyde tamamladım. Annem babam ayrıydı. Hayatımı sürdürürken her zaman annemin son derece desteğini görmüşümdür. Annem olmasaydı ben yoktum. Köy küçük bir yer, 30-40 hanelik bir yer. İnsanlar eşcinselliği bilmeyen kişiler ve bizim orası tutucu bir yerdi. İlkokuldan sonra genelde Kur'an eğitimi alınması için Kur'an kursuna gönderirlerdi. Ben bir yıla hafızlık eğitimi aldım. Sonra da bu ailemin isteği, dayımın isteğiydi. İmam Hatip Lisesi'ne yazıldım. Ve Orhan Gazi Bursa'da İmam Hatip Lisesi'nde okudum 4. sınıfa kadar. Fakat o dönemlerde eşcinselliğimi fark etmeye başladım. Ve bunu dini duyguları yoğun olduğunu düşündüğüm hocalarıma anlattığımda kucaklama yerine dışlanma hissettiğim zaman okulumdan yavaş yavaş uzaklaşmaya başladım.
Hocaları anlatmayı nasıl düşündünüz bunu? Yani bu aslında
O zaman hiç böyle bir şey yoktu aslında.
bir farklı bir şey, yani güvendiğiniz birine kendinizdeki bir farklılığı mı anlatma ihtiyacı duydunuz?
Evet, güvendiğim bir dini duyguları güçlü oldum. Yani dini, hoşgörü dini ya. Kim bakayım yakın, kim samimi. Sadık hocamız vardı, tarih hocası. Çok yakın hissediyordum kendime. O ilk önce onu anlattım. Sonra Kur'an-ı Kerim hocama anlattım. Ve okulda benim gibi dışlanan Arapça hocamız vardı, Emine Hanım. Açık saçlı diye pek hoş bakılmıyordu. Onu anlattım, beni çok sahiplendi. İngilizce hocama anlattım, çok sahiplendi. Böyle böyle her şey değişmeye başladı, şekillenmeye başladı aslında. Daha...
Genel olarak şimdi siz sahiplenenleri söylediniz.
Aha.
Bu mu daha ağır bastı yoksa dışlanmışlık mı?
Yani sol yönümün ağırlıkta olmasının nedeni sağ kesimden hiçbir zaman hayatımın hiçbir döneminde destek alamamamdır.
Yani bu saydıklarınızdan bazıları sizi desteklemedi.
Tabii ki yavaş yavaş orada şekillenmeye başladı. Aslında her kesime saygım sonsuz.
Hı. Ama benim kastettiğim şey şu, yani bu durumunuzu, içinizde yaşadığınız duyguları, bunları güvendiğiniz hocalarınızla, öğretmenlerinizle paylaştığınızda genel olarak bir kabul mü gördünüz yoksa onu tek...
Dışlanmam. Bir fırtınalar esiyor. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Tabii ki dışlanma gördüm. Çok böyle sancılı dönem, ergenlik dönemi, en zor dönemlerdesiniz. Ve aslında bir yandan da bunu pozitife çevirdim ben. Beni eşcinsel olduğum için dışlayan herkesin aslında benim arkadaşım olmadığını düşündüm. Bu belki de bir polyannacılıktı. Ben AIDS de olabilirdim, ben kanser de olabilirdim, ben Yahudi de olabilirdim, ben Alevi de olabilirdim. Beni bu nedenle kabul etmeyeceklerse onlar zaten arkadaşım değildir diye bir mantık yürüttüm. Ve bunun çok doğru olduğunu ablama, anneme anlattım. Hatta daha önce gazetelerde belki okumuşsunuzdur. Annem hep evlenme büyük hayaller kuruyor. Bir gün ıhlamur topluyoruz köyde, bahçede. Anneme dedim ki, anne dedim, Sen beni dedim hamileyken dedim bir kız bir erkek bir kız bir erkek istemişsin dedim. Allah-u Teala da dedim beni Zeki Müren gibi yaratmış, ileride de Bülent Ersoy gibi olacağım dedim. Anneme öyle anlatabildim. Çünkü annem cahil bir kadın. İlkokulu 52 yaşında bitirmiş bir kadın. Ben anneme o dönemlerde bunu ben eşcinselim diye anlatamazdım zaten.
Ama bunu anlamak için zannediyorum okul bitirmek falan değil de
Hayat Üniversitesi'nde okumuştu annem benim. Rahmetli babam da köyün kahvesinde işte tası bu, işte niye böyle giyiniyor, niye kız gibi giyiniyor filan diye tepkiler sundu.
farklı bir yaklaşım gerekiyor.
Benim çocuğum size laf söylemek düşmez diye savunduğunu biliyorum. Üstelik de babam son derece maço.
Onlar da çok zor günler geçirmişlerdir.
Tabii ki bizim ülkemizde el alem baskısı çok fazla.
Peki siz İmam Hatip Lisesi'ni bitirdiniz mi peki sonunda?
Hayır, lise 1'den ayrıldım.
Ayrıldınız.
Açık öğretimden tamamladım. 4 yıllık Uludağ Üniversitesi Tekstil Mühendisliği mezunuyum. Balıkesir Üniversitesi 2 yıllık işletme. Halen da şu an gitmiyorum, dondurdum. Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi hemşirelik okuyorum. Tam burslu 5 yıllık.
Hemşire olmak istiyordunuz. Onu ben bir yerde okumuştum.
Hep hayalim oydu.
Evet.
Fakat sadece okuyacağım, bitecek.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii.